Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarif tamamen cildinizi, gözeneklerinizi sıkılaştıracak, cildinizi pürüzsüzleştirecek. Aynı zamanda da cildinizde oluşan kahverengi koyu lekelerinizi tamamen ortadan kaldıracak çok etkili bir cilt maskesi yapacağız bugün. E, tariflerimiz e, tamamen doğal içeriklerden oluşuyor. Yapımı da çok basit. Kullanımı da çok kolay. Umarım denersiniz ve etkilerini sizler zaten denediğiniz takdirde göreceksiniz. Hemen kullanacağım malzemeleri anlatayım sizlere arkadaşlar. Limon kullanacağız. Maden sodası, zerdeçal ve yumurta akımız var arkadaşlar. Çok güzel bir maske yapacağız. Hemen yapımına hatta başlayalım. Yarım çay kaşığı kadar zerdeçalımızı şöyle bir kabın içerisine alıyoruz. Hemen içerisine bir yumurtamızın akını alıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle yumurtamızın akını aldık. Tamamdır. Ve içerisine arkadaşlar hemen maden sodamızı açtık. Bir tatlı kaşığı kadar maden sodası. Evet. Ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar da limon kullanacağız. Evet. Şimdi yapmamız gereken bir püf noktamız var. Püf noktamız arkadaşlar, bu kürü karıştırmak için kesinlikle bir tane mikser kullanacağız. Çünkü kürümüzün tamamen köpük köpük olması, olması gerekiyor. Hemen şöyle dikkat edelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim maskemiz hazır. Bunu dikkatli bir şekilde yapın. Aksi takdirde muhtemelen e, benim yaptığım gibi şöyle dökülme ihtimali var. Şimdi öncelikle bunu yapmadan önce muhakkak ama muhakkak arkadaşlar şöyle bir bileğinizde test edin. Muhakkak test edin. on beş dakika bekleyin ve daha sonra uygulayın arkadaşlar ki alerjik mi değil mi bunu anlamanız için on beş dakika boyunca bileğinizde bunu denemeniz gerekiyor.
on beş dakika bilek testi yaptıktan sonra bunu arkadaşlar göğüs bölgenizden alnınıza kadar komple sürebilirsiniz arkadaşlar. Bunu gözaltı ve dudak çevrenize sürmeyeceksiniz. Dudak üstü bölgenizdeki kararmalar varsa kararma bölgelerine sürebilirsiniz arkadaşlar. Ama gözaltınıza hiçbir şekilde uygulamayın. Bu kür köpükleri neden köpük köpük yaptık biliyor musunuz? Ee, bu köpükler cilde tamamen nüfus etmesini sağlayacak içerisindeki ürünlerin. Cildinizi ciddi derecede sıkılaştıracak. Zaten ilk yaptığınızda fark hissedeceksiniz. Yumurta akı kullanıyoruz çünkü cilt lekelerinizi açacak ve cilt teninizi tamamen eşitleyecek. Aynı zamanda da gözeneklerinizi sıkılaştıracak. Çok güzel bir şekilde sıkılaştıracak. Sivilce oluşumunu da önleyecek. Ancak dediğim gibi eğer ki içerisinde kullandığımız herhangi bir besine alerjiniz varsa lütfen uygulamayın arkadaşlar. Ben bu kürü ara ara uyguluyorum ve çok memnunum. Bu kürü on günde bir kere uygulayacaksınız. Ayda üç sefer uygulayabilirsiniz. Bu yaptığınızı arkadaşlar bir kere yapıyorsunuz. Daha sonrasında da her on günde bir yenisini hazırlıyorsunuz. Umarım denersiniz. Lütfen yorumlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.